Da değil.
İkisi de değil. Neden ikisi de değil?
Yani İmamoğlu belli. AK Parti'nin durumu da belli. Ha, maalesef lider yok. Lider olmadığı için onlara mahcup kalıyoruz. Yani üçüncü bir seçenek yok. İmamoğlu yani AK Parti zihniyetinden gidiyor bana göre. Kazansa bile Tayyip Erdoğan'dan bir farkı olmaz. Aynı sistem. Ha, ben normal olarak gerçek bir adalet getirecek bir lider arıyorum. Herkese eşit. Sadece simitçiye 7-8 tane zabıta gidiyor, trilyonları götüren o yandan çıkıyor. Böyle bir sistem maalesef bu sisteme bizi mahkum ediyorlar. Bunun için başka diyeceğim bir şey yok.
Yeter artık. Yeter artık. İkisini de istemiyoruz.
Siz kimi istiyorsunuz peki?
Hiç kimseyi istemiyorum.
Kim yönetecek o zaman?
Adil bir insan gelsin.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
İcraatlarını biliyoruz. Tabii verdiği sözleri hep yerine getirdi. Onun için Murat Kurum diyoruz. Tabii. İmamoğlu'nu gördük yani. 4-5 sene.
İmamoğlu icraatlerini yerine getirmedi mi?
Getiremedi. Daha önce,
Murat Kurum ama getirdi diyorsunuz.
elbette daha önce vermiş olduğu sözleri
Deprem bölgesinde verdiği peki vaatleri yerine getirdi mi?
elbette bakınız 10-15 bin konut teslim etti. İşte ay başına 200 bini bulacak konut teslim edilecek. Bu söz değil midir? Kısa zaman içerisinde bu kadar binlerce konutu yapıp teslim etmek gerçekten bir maharet istiyor. Onun için aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Görünür rütbeyi aklı eserindedir. Eserlerine bakmak gerekiyor. Eserlerinden dolayı biz Kurum diyoruz.
Bakın ben İstanbul'a geldiğimde Sözen'in zamanında geldim. İnancın olsun tankerden su alıyorduk. Evde su yoktu yani. Sonra Tayyip Bey geldi. Gördük yani. Şimdi bu hani ne yaptı şimdiye kadar? 5 seneden belli. Adam yerinde oturmadı ki ya.
Recep Tayyip Erdoğan mı yerine?
Hayır, hayır, hayır.
İmamoğlu.
İmamoğlu yani gidip de belediyede oturmadı ki. Hani nasıl verilir ya? Ne yaptı bana bir gösterin yani. Gerçekten diyorum bak bunu samimiyet söylüyorum. Ben onun alacağına hiç inanmıyorum da vermem de yani.
Murat Kurum mu kazanır sizce?
Murat Kurum kazanır.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu çalışıyor, memnunuz ondan. Evet.
Peki, teşekkür ederim. Neden Murat Kurum?
Neden Murat Kurum? CHP şimdiye kadar ne yapmış ki? Hiç inanmıyorum CHP'ye, hiç güvenmiyorum. Allah Türkiye'yi ona teslim etmesin.
AK Parti olduğu için mi peki Murat Kurum?
Hayır. İnsan olduğu için, söylediklerini tuttukları için, yaptıkları için AK Parti.
Evet.
Buralı değiliz zaten. İstanbul'da oturmadığım için herhangi bir fikrimiz yok bu konuda.
Peki sizce neler olur?
Ortalık karışık. <laughs> Çok karışık.
İmamoğlu kazanır mı sizce yoksa Murat Kurum adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Murat Kurum, yani bildiğim kadarıyla, uzaktan izlediğim kadarıyla sonuçta işin altyapısından gelmiş olan birisi. İnsanların bakış açısı, yani partisel düzeyde düşünürlerse zaten partilerin yüzdeleri belli ama çalışma olarak eğer düşünürlerse birçok yerden oy alma şansı var bana göre. Evet. Rica ederim.
Şimdi ben de şunu söyleyeyim. Eğer İmamoğlu şu seçimde başarılı olursa demek diyoruz ki İstanbul için müthiş şeyler yaptı ki başarılı oldu diyeceğiz. O yüzden bu bir İmamoğlu sınavı olacak. Eğer kazanırsa demek ki 5 sene iyi bir seçim yaptı, iyi bir çalışma yaptı. Eğer kaybederse bu İmamoğlu'nun başarısızlığından dolayı kaybettiği gösterir. Ben Murat Kurum'un alacağını düşünüyorum. Ama bunu ben İstanbul şey olarak değil, İstanbul seçmeni değilim ama bize işte medyadan yansıyan işte İmamoğlu öyle başarısız filan lanse edilen kanallardan gördüğüm kadarıyla ya. İnşallah hayırlısı olsun yani. İnşallah İstanbul için hayırlısı olur.
Neden İmamoğlu?
Ya çünkü zaten geçen seçimde kazandı. Şöyle kazandı yani kazanmadı dediler. Sonra tekrar kazandı. Şimdi galiba memnun insanlar.
Peki Murat Kurum'un adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce olmalı mıydı aday yoksa güçlü bir rakip mi değil mi?
Ya hiç o konuda ya o konuda hiç fikrim yok. Çok yakından takip etmiyorum işin gerçeği ama Murat Kurum galiba TOKİ ile falan gündeme gelmiş. İsmi çıktığında gördük. Bilmiyorum iyi mi kötü mü olacak onlar için.
Neden Murat Kurum?
İmamoğlu'nun bir sözü var. 5 yılda İstanbul'u ihya ederiz diye. Sonrasındaki açıklamasını 100 yılda ihya edemeyiz dedi. Murat Kurum'un da geldiği, Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan geldiği için ben onun olacağını düşünüyorum. Teşekkür.
Merhabalar. Sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum olsun ya.
Neden Murat Kurum?
Neden Murat Kurum? Güzel bir soru. Ben Müslüman bir insan olarak ben Ayasofya'nın orada yaşadığım için Ayasofya gözümde görünen ibadete açıldığı için İmamoğlu'nu da kötülemiyoruz. Onun da güzel taraflar var. Neden sorarsanız buradaki çoğu halk fakirdir. Fakir insanlar arka tarafta yemek veriyor 40 liraya. O çok büyük bir sevaptır. Artı çünkü insanlar eskiden buradaki Sultanahmet'in esnafı toplanırdı, birbirine yardım eder. Mesela kimse evini taşıyacak parası yok. Onlar kendi arasında para verir ve ona yardımcı olurdu. Hatta ev aldıkları da oluyordu. Mesela böyle bir esnaflık vardı ama şu anda belediye başkanımız İmamoğlu icraatları var. Yalan yok. Ama bir değişiklik isteriz. Çünkü ben Müslüman Müslüman olduğum için de Müslümandan tarafım ve Ayasofya olabilir Müslüman o kendine ama ben şöyle genel olarak bakıyorum çünkü Tayyip Erdoğan'ın yurt dışında neler yaptığını gördük.
İmamoğlu Müslüman değil mi?
Mesela bayraktarların çıktığını gördük. Yurt içinde de prestij gördük. Kendimizi insandan saymaya başladık. Yurt dışına çıktığımızda bizi görüyor, o Türk geldi diyorlar. Ama eskiden öyle değildi. Yani ben bunu gözlemledim. Ben şu anki kendi görüşüm bu.
Neden İmamoğlu?
Onu istiyoruz.
Selamlar. Sizce İmamoğlu mu Murat Kurum mu anket yapıyoruz.
İkisini de tercih etmiyorum ben ya. Siyasetle yapmıyorum, yok abi.
Peki neden? Kim olmalı sizce ya da?
Bilmem. <laughs> Ya şey değiliz yani, çok ilgim yok, bilmiyorum. Siyasetle ilgilenmiyoruz.
Ne desem?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla ben Murat Kurum diyorum.
Sizce bu seçimde neler olur? Murat Kurum. Neden Murat Kurum peki?
Yani Çevrecilik Şehircilik Bakanlığı yapmış bir insan. En azından şeyi biliyor. Gerçi İmamoğlu da fena değil ama bence aklımdaki o. Yani, rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, yavaştan bitirelim burada da yayınımızı. Bugün Sultanahmet'ten doğru yola çıktık, Gülhane Parkı'na girdik. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye sorduk. Videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve paylaşırsanız, özellikle bize abone olursanız çok mutlu oluruz. Sevgiyle kalın.